Evet, biliyorsunuz ki buğdayları ektiğimizden bugüne, hatta buğdayları ektiğimizden demeyeyim de böyle geçtiğimiz yaz döneminde de kurak bir yaz geçirmiştik. Hatta buğdaylarımızı kurağa ektik. Ekilişten sonra belli bir miktar yağış geldi ve o yağıştan sonra da buğdaylarımız çıktı. Biliyorsunuz o dönemde kanolalarda ciddi sıkıntı olmuştu. Ya ektikten sonra çıkış olmadı, yeterli yağış olmadı. Bir kısmı bozulmuştu. Yani ama şu an o günden bugüne baktığımızda kış olarak da değerlendirdiğimizde bugün hatta hala yaz gibi hava var dışarıda. Yani yağışların istenildiği seviyede olmadığı bir kış geçiriyoruz. Yani genel baktığımızda hiç yağış yok demiyoruz ama istenilenin altında şu an baraj seviyelerimiz çok düşük, nehir debilerimiz çok düşük. Yani tabii böyle, bu dönemde, kış döneminde bu böyle gitmesi üretici biraz tedirgin ediyor. Tabii ki önümüzdeki dönemde biliyorsunuz bölgemizde Türkiye'nin %44'ünü aşağı yukarı üreten çeltik ekilişi yapan bir iliz biz. Doğal olarak da bu dönemde nehir debilerimizin düşük olması hani yaz sulamalarında bizi biraz tedirgin ediyor açıkçası. Ama inşallah tabii bugüne kadar yağan yağışlar hiç çok değil. Belli aralıklarla yağdı ama kış dönemi için çok yeterli bir yağış değil. Umuyoruz ki bu dönemden sonra atıyorum hep eski insanlar söylerdi hani Mart işte kazma kürek yaktırır kapıdan baktırır gibi deyimler hep kullanılır. Bugüne kadar çok istenilen yağış olmadı ama bundan sonraki süreçte inşallah bu söylenildiği gibi yağışlar gelir. Hani üreticilerimizin tedirginliği ortadan kalkar. Ama tabii şu an için üretici gözünde baktığınızda tedirginlik var. Ama bugün ekili olan buğday ve kanolamız var. Ürün olarak baktığımızda hani şu an ürünün gelişimi açısından ciddi bir sıkıntı yok şu an için. Yani ürünün istediği belli yağışlar geldi. Ama bazen biz çok kurak dediğimiz yılda iyi verimler aldığımız oldu. O yüzden hani verimimiz önümüzdeki dönemde çok düşer mi, ne olur? Bunu söylemek için çok erken. Ama üreticinin önümüzdeki günlerde yağış beklentisi var. İnşallah yağışlar gelirse, nehir debilerimiz, işte baraj seviyelerimiz yükselirse üreticimiz de içi rahat bir şekilde ürününü yetiştirmeye uğraşacak, mücadelesini yapacak. Yani inşallah hayırlısı olur diyorum. Yani beklenen yağışlar gelir ve üreticilerimizin tedirginliği ortadan kalkar. Atıyorum yani bugüne kadar yapmış olduğumuz masraflar, işte bundan sonra yapacağımız masraflar, maliyetler, yani emekler, işte yani bu emeklerin, maliyetlerin karşılığı alındığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. İnşallah hayırlısı da yağışlar da gelirse hayırlı bir yıl olur.